Maşa. Maşa. Abla Maşa geldi. Nisa sürpriz yumurtaları alacak. Saklan. Abla kaç saklan. Abla ne yapacağız? Bilmiyorum Nisa. Çadıra saklanın. Yürü git. Abla ne yapacağız? Planı ne? Dur Nisa düşünüyorum. Abla bu bizi gördü kesin. Dur bu saniye bakayım. Nisa buraya geliyor. Nisa kaçalım buradan arabaya gidelim. Abla çadırla arabaya kadar gidelim belki bizi görmez. Aa Nisa doğru söylüyorsun çadırın içinde bizi görmez hadi gidelim. Nisa arabaya kadar bununla gideriz bizi görmez. kalmadı. Görüyor musun neyse abi şey. Ee, abla buraya gelirse ne yapacağız? Bilmiyorum ki buraya gelir mi acaba? Abla bir saniye. Abla buraya geliyor. Neyse evdeymiş. Sessiz ol abla. Neyse kapının önünde. Nereden çıktı bu ya? Ne güzel sürpriz yumurtamız iyi pasta oynayacaktık. Abla geliyor. Nisa senin o tarafa geliyor. Abla Ayşe şu an arabanın yanında. Nisa tam senin pencerenin altında Maşa. Hadi git git git. Bir saniye Nisa. Nisa arkaya geçti. Arka bagajın önünde. Abla bagajda mı bizi arıyor? Bagajı açtı. Abla bagajda ne arıyor bu? Bizi mi arıyor yoksa? Nisa bilmiyorum ama bir şey aradığı kesin. Aha bagajı kapattı. Abla ne yapacağız? Bir filan yapmamız lazım. Nisa senin iki tane sürpriz yumurtan var. Birini pencereden al. Alır belki gider. Tamam hangisini atsam acaba? Mavi atacağım. Attım abla elin. Aldı mı acaba? Neyse Masha gelmiş sürpriz yumurtanın başında. Bakayım abla. Ee abla olmuyor. bakıyor sadece yumurtalara. Abla niye almıyor bu hala? Nisa maviyi beğenmedin herhalde. Ne yani pembeyi de mi atayım? Nisa deneyelim en azından belki gider. İyi ya peki bunu da atıyorum. Attım abla inşallah yer. Nisa baksan aldı mı? Biz yumurtalara bakıyor. Nisa acaba toy box'u mu beğenmedi? Of abla bunu da almıyor ya. Nisa gitmeyecek. Bu ne istiyor acaba? Bilmiyorum ki. Ne oldu Nisa? Aklıma bir şey geldi ama. Yok ya ben bunu atmam. Abla bu büyük ki. Belki bunu alıp gider. İyi Nisa at şunu. Belki alıp gider. Ben de herhalde alacak gibi. Hadi, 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 hadi. hadi. hadi, hadi, hadi. Abla bunu da almadı ya. Ee ne yapacağız Nisa nasıl kurtulacağız bundan? aa abla arabanın önüne geçiyor. Evet Nisa arabanın önüne gidiyor. Ee niye gitti arabanın önüne? Bilmiyorum ki ne yapacak acaba. benim kapıya doğru geliyor. İyi abla iyi. Ay inşallah görmez. Şoför kapısının önünde. Abla arabaya mı binecek yoksa? Eğil. Birden bakın eğilin ikiniz de. Koltuğa yapıştım. Daha ne kadar ineyim. Nisa açacak herhalde. Abla içeri binerse ne yapacağız? Ben de bilmiyorum Nisa. Bakacağız artık. Abla kapıyı açtı bu. Nisa biniyor. Abla bindi. Nisa bu kaza başacak. Gideceğiz herhalde. Abla nereye götürecek bizi bu? Nisa bilmiyorum ki ne yaptığını anlayamadım. Abla bu arabayı istiyor herhalde. Ay Nisa doğru arabayı istiyor bu. Nisa ne yapalım? Bırakalım mı arabayı? Biz bizi de götürecek. Abla aklıma bir fikir geldi. Ne geldi Nisa? Arabanın anahtarı. Aha Nisa güzel fikir. Abla ben kaçalım. Abla beni bu taraftan kaçalım. Ey Maşa merhaba. Nisa'yı gördün mü? Biz Nisa'yı arıyoruz. Evden çıktım Elisa'yla. Bulamıyoruz şimdi. Nerede olduğunu biliyor musun? Sen buralarda çok geziyorsun. Denize falan giriyorsun ya. Belki Nisa'yı sen görmüşsündür Nerede olduğunu biliyor musun Maşa Bilmiyorum ben burada oynuyordum Denize girmiştim Nisa'yı görmedim ben burada Aa Melisa bu Maşa'nın sesi çok değişik Sahte Maşa mı yoksa o, o herhalde öyle Ben sahte falan değilim bakın benim köpeklerim var Akıllı akıllı köpeklerim var Bakın yanıma geldi Bir iki tane köpeğim var benim Sizin köpeğiniz var mı Ya Maşa ne köpeği biz Nisa'yı soruyoruz Nisa ben... Biz Nisa'yı soruyoruz ben Nisa'yı görmedim. Köpeklerimle denize giriyordum burada. Bakın onlar da denize giriyorlar. Ya biz ne yapalım köpekleri denize girmesini? Nisa'yı gördün mü görmedin mi? Görmüş de olabilirim görmemiş de olabilirim. Nisa şekerler yanında mı? Evet. Tamam ya. Maşa eğer Nisa'nın yerini söylersen sana şeker vereceğiz. Aa Maşa bak sen çilekli şekerleri çok seversin. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Bayram şekeri bunlar. Sana da verelim mi? İstiyor musun? Eğer Nisan'ın yerini söylersen sana bu şekerlerin hepsini vereceğim Maşa. Söz veriyorum. Hatta beraber seninle bu denize girip yüzebiliriz. Aa gerçekten mi? Tamam o zaman söyleyeceğim. Durun bir saniye düşünüyorum. Düşünüyorum diyor ya Melisa bu ya. Aa, aa buldum. Buldum Nisan'ın yerini hatırladım şimdi. Ya nerede Maşa söyle hadi bak hadi şekerleri. Ya. Bak birini alırım. Aa Maşa birini aldım. Söylemiyorsan bir tane daha alacağım Ya ama tamam tamam söyleyeceğim Dur hatırlamaya çalışıyorum Maşa seninle denize gireceğiz tamam mı evet. Bak bu şekerin birini daha aldım evet. Birini vereceğim biri de Melisa'nın biri de benim Seninle evet. de denize gireceğiz Yüzeceğiz hatta evet. beraber yüzeceğiz Ama Nisa'nın yerini, evet, Nisa yerini söylersen Evet çok eğleneceğiz Nisa'nın yerini söylersen Tamam tamam söylüyorum Nisa'nın yerini Nisa biraz önce buradaydı Oyun oynuyorlardı Çocuklarla buraya. arkadaşları vardı yanında. Sonra bir iki tane daha köpek vardı. Bir tane de pamuklu köpek vardı. Ya e sonra? Nerede, nerede? Sonra nereye gitti? Sonra burada biz oynuyorduk. Ben denize girdim. Arkama döndüm, bir baktım. Nisa, "Ben nereye gidiyorum?" dedi. Sonra bu köpek yanındaydı. Ben burada denize giriyordum. Nisa, "Gel denize girelim." dedim. Nisa, "Hayır, ben denize girmeyeceğim. Mayom yok." dedi. Denize girmek istemedi. Ben de burada tek başıma denize girecektim. gel denize girelim. Denize izlenelim dedim. Üf, Melisa kafamı şişirdi bu ya. Allah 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 ya nereye evet. Yani maşa yeter artık. Nerede olduğunu söyler misin? Ya bir saniye onu anlatıyorum işte. Sonra dedi ki ben eve gideceğim dedi. Sen burada yüz maşa dedi. Ben eve gideceğim. Mayamı alacağım. Geri geleceğim dedi. Ha, oh be. Yani oh. bu eve mi gitti maşa? Evet eve gitti. Oh tamam yani eve gitmiş. Bu... Yani bunu söylesen yeterdi. Melisa eve gitmiş mayolarını almış. Aa oh, Melisa aklıma fikir geldi. Biz de mayolarımızı alalım gelelim. Hava biraz serin ama suya baktım ben şimdi su biraz ılık. Mayolarımızı alıp mayolarımızı giyip biz de yüzebiliriz. Tamam Tamam mı? Aynen. Gelelim Maşa ile beraber yüzelim. Aynen. Dur Maşa'ya da söyleyeyim. Maşa biz eve gidiyoruz. Evet. Maşa biz eve gidiyoruz mayolarımızı alıp Aynen. geleceğiz tamam mı? Aynen. Bekle seninle yüzeceğiz geri geleceğiz. Melisa hadi gidelim mayolarımızı al hadi tamam. görüşürüz bay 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 bay